Çeyrek geçe filan. Hamasi siyaset yapanlara öncelikle oradan başlamak istiyorum. A K P ilçe başkanına, diğer siyasi partilerin ilçe başkanına, Cumhuriyet Halk Partisi il ilçe başkanı burada, burada olanlar değil, burada olmayanlara, A K P meclis üyelerine, burada olmadıkları için şey söylemek istiyorum ama kelime bulamıyorum. Bu binayı birlikte yaptık. Siyaset, çocukların üstünden siyaset yapmasını bilenlere, Fındıklı'ya hizmet etmeye çalışanların nasıl engellendiğini göstermek için buradayız. İsterdim ki iktidar partisinin temsilcileri Fındıklı'ya hizmet için, yapılan bu hizmeti savunmak için burada olsunlar. Ben konuşmazdım. Kendileri konuşsaydı. A K P'nin reklamlarını yapsaydı. Hiç dert değildi. Ama öyle bir dertleri yok. Şimdi süreci anlatacağım. Kaymakamlık da dün bir yazı yazmış ama gerçekler nasıl acıdır ortaya çıkacak. Hiçbir, hiçbir şeyde e, ortaya çıkmadan durmaz. Bütün gerçekler er ya da geç ortaya çıkıyor. Evet, Fındıklı halkı nereye gitsin? İsterlerse bütünümüz terk edelim, Fethi Velioğlu'yla Sayın Kaymakamım tek kalsınlar, iyi yönetirler ilçeyi. Bir belediye düşünün ki bir gün yüz elli yıllık mezarlık ve köy yolu için, bir gün yeri işgale uğramış binası için, bir gün kamuya giden yüz milyonluk yatırıma giden bir yol için, bir gün yaptığı festival için, inanır mısınız bir gün yaptığı tuvalet için bile mücadele etmek zorunda kalsın ve engelse, engellensin. Halkı için halkıyla birlikte gece gündüz hizmet üretmeye çalışan ekibimiz bir kuruma ve belediyemize neden bu kadar düşmanca yaklaşılır ve engeller çıkarılır anlayamıyoruz. Artık anlayamıyoruz. Siz çok akıllıysanız gelin bize bir anlatın.
Büyük Üstad Nazım ne demiş biliyor musunuz? Çok güzel tarif demiş. Sana düşman, bana düşman, vatan ki bu insanların evi, sevgilim onlar vatana düşman. Bizler halkın olanı halka vermeye karar verenleriz. Bunu iki bin on dokuz Mart ayında o yetkiyi verdiniz ve size vermiş olduğunuz o yetkiyle halkın olanı halka vermek için son nefesimiz neyse oraya kadar mücadele edeceğiz. Bu nedenle öncelikle kimseyi ayırmadan hizmet üretiyor ve bu kadar baskıya karşı üretmeye de devam edeceğiz. Bunu duysunlar rahatsız olanlar. Yaşadıklarımız gerçek değil diye düşünmek istiyorum artık. Hayal görüyor olmak isterdik. Ama ne yazık ki gerçek. Böyle bir gerçeklikle karşılaşmak bizi utandırıyor. Çünkü biz ülkesini ve ilçesini insanı ile doğası ile seven, halkını ayırmadan hizmet üreten, ötekileştirmeden çalışan bir anlayışın temsilcisiyiz. Kurucu felsefenin, bu ülkenin, bugün varoluşumuzun felsefesinin ikinci yüzyıla C H P'nin seçim kazanmasından ve üretmesinden, halkımızla birlikte yönetmesinden, çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakma çabamızdan, meciyle halkımızın katılımıyla hizmet üretmemizden, kimsenin diline, dinine, ırkına, tercihine bakmadan, ayrıştırmadan ilçemizi düşünerek hizmet vermemizden, şeffaf katılımcı bir anlayışla çalışmamızdan, ihale yapmayarak tüm çalışmalarımızı çok sınırlı olanaklarımızla meci anlayışıyla yürütmemizden, kentte barış ve huzur içinde yaşamımızdan rahatsız olanlar var. Çünkü onlar ihalecileri sever, rantı sever, saraylarda saltanat sürmeyi sever, yatırım yapmayı değil, özelleştirmeyi sever, demokrasiyi değil, tek adam aşkını sever. iki bin on dokuz yılında biz yönetime geldiğimizde evet utandığımız bir mekan vardı. Kimsenin gitmediği, kokusundan bile caddesinde şu önden geçmediği bir tuvalet vardı. Hep beraber dedik ki meci anlayışıyla, meci ile Fındıklı'ya yaraşır bir şey yapalım dedik. Ve hepimiz çivi üstüne çivi çaktık. İmece ile biz bu binayı halkımızın hizmetine sunmak için hijyen bir bina ürettik, V C ürettik. Ama sen misin bunu yapan? Başımıza gelmedik kalmadı. Halka hizmet veren. Sen misin? Ya bu kadar mı olur ya? Bu kadar mı ötekiyiz? Bu kadar mı hainsiniz ilçenize? Bu kadar mı insanlarınızı sevmiyorsunuz? Bu çalışmalarımızı hazmedemeyen A K P'liler ve A K P ilçe yönetimi hemen teyakkuza geçti. Zaten birçok alanda geçtiği gibi. Kimi zaman çöp tenekesini kaldırır. Kimi zaman e, bizim yerleri işgal eder, etmesi için uğraşır. Kimi zaman hiç yokken haksız ithamlarda bulunur. Hani bizlere hırsızın büyüğü diye itham etmiş ya. Bizim elimizde bir yüzük bir bilezikle geldik diyen kimse yok.
Bir yüzük bir bilezikle gelen ve bugün neleri götürenler hangi partide, o kendine baksın. Kim büyük hırsız o baksın kendine. Bunu yaptık. Ya on gün evvel bize bir yazı ulaştı. Derhal yıkım kararı. Ve sonucunun yıkın. Yıkmazsak, mahkeme kararını hayata geçirmezsek suçluyuz. Yıkmazsak soruşturma açarsınız. O da madalyanız sizin madalyanız olur. Biz o, o soruşturmayı da taşırız. O da bizim başka bir madalyamız olur. Sayın Kaymakamım, taksi durağıyla bu alana dair yıkım kararı gönderiyorsunuz. Sonra evet biz basın açıklaması yapar, yapacağız dediğimiz zaman alelacele bir açıklama yapmışsınız ama yine açıklamada sizi ele veriyor her şey. Süreç nasıl gelişmiş biliyor musunuz? Yıkım kararı nasıl alındı? Evet, bu dava yol yapım sırasında belediyenin burada bayağı benden ileri yaşlılar var. Ben de hatırlıyorum, gençler de hatırlar. Burada bir tuvalet vardı çok eskiden. Evet, o yol geçtiği zaman bir e, tapu davası olur. iki bin on altı yılında belediyenin avukatı kim? Biliyor musunuz? Veya o dönem belediyede iktidar kim? on beş yılında dava açılıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi. Avukatı kim? Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe başkanı Sayın elli altı. Evet. Dava açılır. iki bin on altı yılında davayla ilgilenilmez, kaybedilir, temyize götürülmez. Hiçbir şey yapılmaz. Bizim haberimiz yok. Biz iki bin on dokuz yılında evet Mart'ın sonu bahar dedik ve Fındıklı'da yaptıklarımızı anlatmayacağım. Halkımız takdir eder. Geldik, burayı yaptık. Eski binayı yıktık aslında. Kaymakamın isteğini yerine getirdik. Sayın elli altı artık belediyenin avukatı olmayacağına dair dilekçe verdi. Mayıs ayı meclisinde de karar aldık. Avukatlıktan düştü, başka bir arkadaşımızla belediye avukatlık hizmetini almaya başladık. Pekala bu karar sümen altı edilmiş. iki bin yirmi iki yirmi yılında ne yapılmış? Temyize de gidilmemiş. Gitmeyen kim? A K P döneminde A K P davayı açıyor, davalaşıyorlar. Gitmeyen kim? A K P ilçe başkanı Sayın elli altı. iki bin yirmi yılında yıkım kararı bildirilir elli altıya. iki bin yirmi yılında yıkım kararı bildirilir ama kendi halkına düşman ya bize haber vermez. Etik olarak yine bu karar bildirildiği zaman avukatlık etiği olarak, etik olarak bunu on beş gün içerisinde kendisi de götürebilir, bize de haber verebilirdi. Haşa, olur mu haber vermek? Sümen altı ama kendi suçlu olmasın diye hemen şeye, mahkemeye sunmuş. Benim avukatlığım burada bitti, daha önce bitti, siz orayla geçin diye. Bunu bize bildirmez. Hadi onu da geçtik. Ey Sayın Kaymakamım, iki bin yirmi iki yılının Ekim'in yirmi beşine kadar niye bekledin?
İki yıl niye bekledin? Temyize götürmeyen kim? Adalet ve Kalkınma Partisi. İlçe başkanı bugün il yönetiminde olan elli altı bilgi saklayarak bu halka kazık atmıştır. Ve burayı sıkıyorsa gelsinler yıksınlar. Planlı alanlar İmar Yönetmeliği'nin yirmi altıncı maddesinin birinci fıkrasının C bendinde bu alanlarda belediye hizmet alanları, tuvalet, V C, sosyal tesis yapabilir diyor. Zaten verir. Pekala bu alanda var olan Sayın Kaymakamım, Sayın Valim, bütün bunlar size milli emlakın olsun, çit çevirin, inek otlatalım. Ça- şey, Rize merkezde çaydanlığı nasıl yaptınız? Rize merkezindeki dolgu alanları belediye nasıl kullanıyor? Ardeşen'de nasıl kullanıyor? Yok biz üvey evlat yapmıyoruz diyorsunuz Fındıklı'ya. Nasıl oluyor bu iş? Bu alan belediyenin gö- görevi ve sorumluluğunu hijyen, tuvalet, erişilebilir bir tuvalet yapmak görevi. Bu görevi yaptığımız için siz bizi cezalandırıyorsunuz. Yapmazsak beş yüz bin lira, yirmi beş bin liradan beş yüz bin liraya kadar ceza kesebilirsiniz. Sayın Valim, yasalar bunu diyor. Biz burayı yıkmayacağız. Sayın Kaymakamım, bütün olanaklarınız var. Bizim bahanemiz makinemiz yetmiyor, vicdanımız da yetmiyor yıkmaya. Makinalarınızı alın, gelin buyurun yıkın. Samsun'dan Sarp'a kadar engelli hakları savunucuları aradılar. Samsun'dan Sarp'a kadar sahil bandında engellilerin gidebileceği, erişilebilir tek tuvaletmiş. Biz insana, ama siz bu çocuklarımıza karanlık gelecek bırakmak için çaba harcıyorsunuz. Yeter artık. İkinci yüzyılda Cumhuriyet değerlerimizi, kurucu felsefeyi yarınlara taşıyacak ve yeniden, yeniden eşit, özgür, kardeşçe yaşayacağımız bir cumhuriyeti inşa edeceğiz. Tek adam rejimini mutlaka ve mutlaka en geç Haziran ayında ebediyete göndereceğiz.
Fındıklı'da birçok alanda mücadele ettik. HES'lere karşı mücadele ettik. Yaşam alanlarına karşı mücadele ettik. Bunların hepsiyle ilgili basın açıklaması yaptık. İlk defa Fındıklı'da bir tuvaletin yıkılmaması için basın açıklaması yapacağımız aklıma gelmemişti. Çok şükür bunu da gösterdiler bize. Bir Fındıklı'da bir komiklik yaşanıyor. Aslında biz bu sürece çok fazla müdahil olmak istemedik. Çünkü nedir? Fındıklı'nın iradesiyle seçilmiş olan iradesini yansıtan bir belediye başkanı var. Belediye başkanının uygulamaları konusunda çok fazla müdahil olmadık. Ama baktık ki komiklik artık trajediye dönüşmeye başlıyor. Baktık ki artık Fındıklı halkına karşı örgütlü bir saldırı var.
Hangi alanda yaparsak yapalım Fındıklı Belediyesi'ni çalıştırmayı hedeflemeyen bir anlayış var. Bu anlayışa karşı sonuna karşı sonuna kadar mücadele edeceğiz. Fındıklı halkı ne Fındıklı halkı yalnızdır ne Fındıklı Belediye Başkanı yalnızdır. Nerede bir haksızlık varsa, nerede bir düzenbazlık varsa, nerede örgütlü bir yağma varsa ona karşı mücadele edeceğimizi buradan hep birlikte seslenmiş oluyoruz. Bakın bu yolun kendisi kaçak. Yani sahil yolunun kendisinin kaçak olduğu bir coğrafyada yaşıyorsunuz. Bunların hakkında mahkeme kararları var. Sahil yolunun bu kaçaklığına karşı işlem yapmayanlar, uygulama yapmayanlar, ha tabii kalkıp da burada kimse sahil yolunu yıkın demiyoruz. Çünkü artık olmuş bitmiş ama fiili bir durum var. Buralar artık belediyelere tahsis edilmiş olan yerler. Bunu bile bile ve kendinize tebliğ edilen bir yazıyı da bile bile saklayarak bugün bu uygulamayı yapıyor olmanız aslında demin de söylemiş olduğum gibi örgütlü bir saldırının sonucudur. Bu örgütlü olan saldırıya karşı biz de Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak sonuna kadar Fındıklı halkının yanında olacağız.
Ee, Volkan Yıldırım. Yaklaşık on beş yıldır merkezde yaşamaktayım. Lise ve ortaokulu burada okudum. Bu dönem içerisinde ee, tuvalet ihtiyacımı genelde eve giderek karşılıyordum. Ta ki iki bin on dokuz, başkanımızın da dediği gibi iki bin on dokuz Mart seçimlerinden sonra burayı inşa ederek e, erişilebilir bir tuvaletimiz oldu. E, yani bu olay çok saçma buluyorum. Yani acayip trajik bir komik olay. E, diyecek de söz bulamıyorum açıkçası. <laughs> Yani ben bundan bir, bir sene önceye kadar eve gidiyordum. Evde ihtiyacımı görüp geliyordum. Evim de ta Fındıklı'nın bir ucunda. Ama şimdi burası olduğu için hem bize hem bana hem de diğer engelli vatandaşlarımıza, tabii normal vatandaşlarımız için de çok büyük. Annemin anlattığı kadarıyla da burası eskiden inanılmazdır. Ben çok iyi hatırlıyorum burasını. Ben küçükken yerin altına giriliyordu bu tuvalet ve kokudan içeriye girilecek durumda değildi. Yani ben hatırladığım, çocukken hatırladığım o kadardı. Şu an kullanılabilir en iyi durumda ve bu hizmeti yıkmaya çalışıyorlar. Bunlarla kendileri utansın diyor.
Bu kadar güzel bir tesisi yıkmanın ne anlamı var? O güçleri yetmez, yıkma, yıkamazlar ama olmaz. Ben şimdi poşet getirdim, poşet cebimde. Ben şimdi hasta adamım, seksen yaşında adamım ben bak. Bununla geziyorum. Ben bir şey oldu ne olacak? Hemen çıkaracağım poşeti. Şeyde, bu bizim beskanı çalıştırmak istemiyorlar. Bu ne demektir? Fındıklı halkına soğutmak olmaz.
Şu anda belediye karşılıyor.
Bütün giderlerini
Peçete giderleri belediye karşılıyor. Yıkılmasına karşıyım. Yani yetkililerin
Bu işten vazgeçmesini istiyorsunuz yani.
Vazgeçme gibi. Evet, ücretli. Bir buçuk. Evet. Yoğun kullanım ufak ilçe olduğu için var. Yoğun kullanım var. Yalnız yıkılmasından taraftar değilim yani.
Bizim Doğu Karadeniz'in örnek tuvaletinin yıkılmasına karşı durmak için buradayız. Var mı Doğu Karadeniz'de böyle bir modern tuvalet? Gördünüz mü?
Görmedim. Şimdi
Fotoğrafını çekip ben koyuyorum telefo- telefona. Yani görün diye herkese. Bu ne vaziyet? Ayıp ayıp. Mezarlık öyle, tuvalet öyle. Bizim canımızı mı alacaklar? Alsınlar da görsünler. Biz direneceğiz.
Aynı şeyi düşünüyorum ben de. Ee, şimdi yaşlılar e, basamaklarda inemiyorlar. Onun için Fındıklı'da bir tane hizmet veren güzel bir e, tuvaletimiz var. Yaşlılar te, basamaklardan inmeden direkt girebildikleri bir yer. Onun için e, hepimiz kardeşiz. Hepimize hizmet veriyor. Onun için yıkılmasın.
Bu tuvalet şimdi yapılmadı. Önceden vardı ve alt geçitten geçemiyorduk e, sızıntı olduğu için. Restore edildi, revize edildi, son modern haline aldı ve insanlar çok mutlu bir şekilde kullanıyorlar. Emzirme odasına varana kadar olduğundan ötürü. E, bunu şu anda gündeme getirmek, kendilerinin yaptığı tuvaleti gündeme getirmek çok yanlış. Çok yanlış. Lütfen elini eteğini çeksinler Fındıklı'dan ve hizmete devam edelim.
Giyilmesi mümkün olan bir, olmayan bir tuvaletimiz vardı. Ben esnaf odası başkanıyım. Evet tamam, yıkalım bu güzel tuvaleti, tertemiz. İçeride müzik çalıyor. Çiçeklerimiz var, onları biz kaldırdık. Müzik çalıyor. Peki ben soruyorum, şu sahildeki esnaf nereye gidecek? Ne yapacağız? Yani e, sahildeki bütün parklarda mutlaka bir tuvalet vardır. Ama engelli girebileceği tertemiz bir tuvalet yoktur. Yani Allah akif olsun. Ne, ne diyeyim yani şu anda.
Milli, milli servettir ya. Milli servet bozulur mu ya? Milli servettir o ya. Çimentosu şey var. Neler yaptı orası ya? Oradaki esnaf ne yiyecek oradaki esnaf ne yiyecek ya? İşte, işte, dükkan mı s**ecek? Ne yiyecek affedersin ya? Olmaz öyle şey ya. Öyle şey olur mu ya? Öyle şey yok. Benim, benim arkası, belediye başkanı arkasında, belediye arkasındayım.
Daha önce çok pismiş be.
Destekliyorum, belediye destekliyorum.
Yakıştıramıyorum ben. Aslında buraya ihtiyacımız olan bir şey. O tuvaletin kalması gerekiyor. Zaten vardı genel öncekinde vardı. Şimdi daha temiz, daha düzgün, daha modern. Ben sürekli oraya gidiyorum. Çok güzel, çok temiz.
E,
Herkes oraya gidiyor çoğunlukla. Ben kaldırılmasından taraf değilim.
Taşındım.
Nereden geldiniz?
İstanbul'dan geldim. Ben İstanbul doğumluyum. Bütün ailem İstanbullu. Fakat ben burasını sevdiğim için geldim. Başta da Ercüment Bey'in sayesinde. Çünkü burasını o bana sevdirdi. Buradaki yaptıkları şeyler. Siz sadece şu tuvaleti görüyorsunuz. Parkın içindeki tuvaleti gördünüz mü?
Hayır.
Park, o parkın içindeki tuvaleti bir lüks otelin tuvaleti gibi. E, tuvalete oturduğunuz zaman klozetin tarihçesi var. Bu kadar güzellik olabilir mi? Yani ben burada her şeye aşık oluyorum. Yani gün geçtikçe daha çok aşık oluyorum. Çok güzel, modern ve aydın bir yer.
Herkese hizmet veren bir belediye içinde böyle yapılması hiçbir iyi bir şey değil. Nedense niye böyle yapıyorlar onu da anlamış değiliz. Yani bunu bize iyicene anlatsalar belki daha iyi olacak. Acaba tuvaletsiz olarak nereye gidilecek? Bu millet nereye gidecek tuvaleti yıkarlarsa? Onu hiç düşünüyorlar mı? Onu düşünüyorlar mı acaba? Bilemiyorum.